Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile Lite inceleme videosu yapıyoruz arkadaşlar. WİNNER Pass on dokuz bildiğiniz gibi Aralık'ın birinde gelecek arkadaşlar. Onun incelemesi yapıyoruz. Ee, birkaç tane fotoğraf toplayabildim. Ee, yabancı kaynaklardan ve Google'dan bayağı araştırıp buldum arkadaşlar. Ee, o zaman hadi geçelim videoya. Evet arkadaşlar, ilk resmimiz e, Gala seti kırmızı öğe. E, Winner Pass'i geleceğini zannetmiyorum çünkü kırmızı öğe olduğu için bence gelmez. E, diğer fotoğrafımızda güzel bir U A Z e, desenimiz var araba. Bende çok fazla var bu desenlerden. O yüzden bence bu desen gelmemeli. Burada da çok güzel e, goril e, paraşüt setimiz var. E, güzel, bence gelir Winner Pass'e. Winner Pass on dokuza. Burada da e, çok güzel ama güzel bir e, motor setimiz var. Bende hiç motor e, set, e, sekini olmadığı için bence gelmeli ya. Bu arada bu e, e, çanta neyi be-, ne, ne olduğunu hiç anlayamadım. Neyi benzeteceğimi de anlayamadım. O yüzden ne diyeceğimi de bilmiyorum, gelir mi de bilmiyorum. Burada çok güzel bir e, çantamız var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. E, bence güzel, gelir mi geleceğini zannetmiyorum çünkü kırmızı öğe ben olduğu için. Burada güzel bir U M P desenimiz var arkadaşlar. Güzel mi güzel gelir mi bilmiyorum. Burada da Buz Diyarı M on altı var. Buz A K geldi arkadaşlar atölyelerde. Bu da geleceğini e, umut ediyorum ama gelişmiş olarak gelmeyecek arkadaşlar. Burada çok güzel bir kaskımız var. Biraz mavi kaskımız. E, gelir bence çünkü kış modu olarak geleceği için Winner on, e, Winner Pass on dokuz, o yüzden geleceğini düşünüyorum. Burada da çok güzel bir e, uçağım, uçak setimiz var arkadaşlar. Bence gelmeli çünkü çok güzel ve kış moduna özel bir uçak deseni olduğu için gelir. Burada da çok güzel bir hmm, arabamız var. E, yeşil. Gelir mi bilmiyorum. Ya kış moduna göre geleceği için, yani bunlar tahmini fotoğraflar olduğu için o yüzden geleceğini zannetmiyorum pek. Burada e, bir motor var. E, düz e, grafikler kötü olduğu için arkadaşlar onun için kusura bakmayın. Gösteremiyorum daha düzgün. Burada da güzel bir e, kıyafetimiz var. Bunda da grafik çok kötü. Beyaz ve siyah. Kışa göre yani bunlar. Bu da maskesi arkadaşlar. Sonraki e, resmimize bakalım. E, bu da arkadaşlar e, güzel bir silah e, desenimiz. Hangi silah olduğunu bilmiyorum. Hatırlamıyorum daha doğrusu arkadaşlar şu an. Ha, onu yorumda yazın arkadaşlar. Burada kış sandığımız diye e, bir e, sandık var zaten Winner Pass'te veriyor bir tane. Bir tane ya da iki tane veriyor. O az deseni geliyor. Paraşüt, çan, e, tava, çanta falan. Çok güzel ama. Burada çok güzel bir e, paraşüt desenimiz var. Bence gelir diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Sizin düşünceniz ne? Burada da çok güzel bir dans var. Bu bende var galiba, bilmiyorum. Sizde var mı bilmiyorum. Winner Pass'ten almıştım.
Diğer resmimizde de şöyle bir sağ sol diye dans var arkadaşlar. Ee, bu bunlar bu arada tahmini fotoğraflar, gelebilir mi gelmez mi onu e, yani tahmini bunlar. Burada çok güzel bir yüz var arkadaşlar. Bu kesin olarak ya bu sezon ya da bir dahaki sezonda geleceğini düşünüyorum. Ya on dokuz ya da yirmide geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Siz de bu arada düşüncenizi yoruma yazın arkadaşlar. Ee, bir de şu olduğunuz gibi arkadaşlar sezon dokuz. Yani sezon dokuz şu an sezon sekizdeyiz. Ee, dokuza geçtikten sonra şöyle bir paraşüt gelecek, yüzde yüz eminim arkadaşlar gelecek. sekiz geldi ve dokuz da gelecek arkadaşlar. Bir de şöyle bir kar doksan sekiz e, desenimiz var. Bu da güzel. Bu kesin olarak bu ikisi kesin olarak gelecek arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Ee, videomuza like atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Bay bay.